Şimdi sevgili CHP, eski Türkiye diyeyim ya da İYİ Parti falan toparlanıyorsunuz falan, eski AKP'ler falan böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Anlıyorum, zor durumdasınız. Yani bir sorun var arkadaşlar şimdi. <clears throat> Bu Erdoğan arkasındaki Amerikan var ya, Rus'un da arkasına geçmiş. <laughs> Yani puan almış şey olmuş, nasıl derler. Arkasında işte anla ya, Türkçenin ya aziz dili vuruyoruz bazen. <laughs> Yani Erdoğan arkasındaki güç, eskideki Türkiye'nin arkasındaki gücün de arkasında. Anlatabiliyor muyum? Putin Amerikancı olmuş. Amerikanla yani nasıl söyleyeyim, ortak gibiler, gizli bir ortaklık. <clears throat> Rusya bitmiş, bitirilmiş. Anlatmıştım, Twitter'da bakarsın. Yani Türkiye devletler de Ukrayna bahanesiyle elimine ediliyor. Yani Türk yarın Türk hani Türkler de bir arada hep birlikte olsun, ay Türk büyük savaş yapsın falan istemiyor yani. Anladın mı? Türkiye de tuzak hazırlıyor. <clears throat> Yani Rus'u da yanına almış Teccal, Biden, Haçlı. Rus da yanına almış gibi. Karşılıklı böyle bak falan diyor ama aslında ortaklar. Yani sana satayım Biden Erdoğan'la, Erdoğan da Putin'le. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Sizin geriye bir Türkiye devletler kalıyor. Onu da Ukrayna'da harcadılar. Ne yapacağız böyle? <laughs> Kaosa bakar mısın? Tuzağa bakar mısın? Yani dengeyi bozmuş herifler. Yani kapitalist, komünist gibi bakarsan komünisti bitirmiş. Sosyalizmi de bitirmek üzere gibi uğraşıyor işte. Yani İblis, Deccal, Amerika. Erdoğan'ı kullanıyor. Türkiye'yi zaten bitirdi. Bitti, bitti, bitecek Türkiye yani. Yine de intihar ediyor artık, görmüşsündür haberlerini. Erdoğan da rahatsız oluyormuş. Gerçek bu Erdoğan. Gerçeklerden rahatsız olma. Gerçek iyidir. Yani tadını sevmezsin belki, ilaçtır hani içersin arada ama gerçek iyidir, iyileştirir. Sen hastasın şu an Erdoğan. Mehdi olarak uyarayım yani. Hastasın, ülkeni de batırmışsın. Feci çuvallamışsın kanki. <laughs> Sen bana devret, Mehdi'ni devret. Ama ben de ne yapacağım? Türkiye devletleri de yıpratmışlar Ukrayna'da. <clears throat> Putin de onlara çalışıyor yani. Böyle garip bir durum var.
Çok enteresan bir durum. Ben bir şeyler yakalarsam bildiriyorum ama şu an kaotik bir durumdayız yani. Türkiye devletler, Müslümanlar kaos. Şimdi zaten kimisi Rusya'ya, Rusya'yla ortak İran. Yani mezhep olayları falan.
Neyse boş boş dolandım geldim abi.
Yani ortalık karışmış, feci karışmış yani. Nasıl toparlayacağım ben de bilmiyorum da. Ne yapacağız? Ben de onun fikir danışayım dedim. Kafa kafaya verelim çocuklar. Türkiye. Yeni Türkiye. Sen de uyan artık bir zahmet. Ha? Kendine saraylar yapıyorsun, milleti keriz yerine koyuyorsun. Öyle olmuyor ama. <laughs> Sigaram 30 lira, alo. <laughs> Hemşerim senin marifetin bu. Mehdi'ne kelek yapıyorsun ya. Ayıp olmuyor ama. <laughs> 3 lira değil de o sigara. Bak. Şimdi bunlardan içiyorum sayende. İşte Türkiye'ye getirdiğin hal. Burada bu resme iyi bak Erdoğan. Hemşerim. <laughs> Bak. Onun için kendini kandırma, bizi de kandırma. Artık yani bir büyük çıkış yolu bulalım ha. <clears throat> Amerika deccal oluyor. Tamam mı? Seninle bu ülkeyi becermek istiyor. Gerçek bu. Altı Kaz Dağları işte öbürü Ördek Dağı mı neydi? <laughs> İsmini unuttum. Elazığ'da mı Erzincan'da mı bir tane var ya. Avustralya'da götürüyor ya. 300 milyar dolar falan tokatlıyorlarmış. Yani sömürgeyiz şu anda. <laughs> Tamam mı? Ve tek şansın Türk Birliği. Onu da Türk Birliği'ni de Ukrayna Savaşı ile baltalıyorlar. Ve senin damadın yaptığı İHA'larla Türkleri vuruyorlar. Evet. <laughs> Türk Birliği'nin askerlerini Rusya görünümünde. Kazak işte şey kimler varsa işte. Rus zorla götürüyor ya. Yani senin nasıl söyleyeyim? Senin yaptığın o İHA var ya hemşerim. Zamanında yaptığın o İHA var ya. Eski Türkiye'ye sömürerek yaptırdığın o İHA Türkiye devletlerdeki askerleri de bitiriyor. Böyle bir tuzak kurmuşlar. Anladın mı? <clears throat> Putin Amerika'ya çalışıyor sayılır yani o zaman. Evet. Rusya bitmiş. Bitirilmiş. Sıra Türkiye devletlerde gibi görünüyor. Ukrayna'yı da bahane edip böyle bir savaş çıkaralım. Sen Türkleri buraya yolla ki Türkler toparlanamasın. Maksat Türkiye yani. Türkiye zaten bitti de Türkiye devletler. Şu anda onu Ukrayna'da Türkiye devletleri yok etmeyi planlıyorlar. Zayıflatıp sonra da en son Çin'e vuracaklar. Anlattım ya. <clears throat> Tezgah büyük. <clears throat> Hemşerim.
Vereyim. Eğri yoldasın. Ben sana Mehdi olarak gerçeği göstereyim. Tuzak büyük. Yani Ukrayna'da aslında Türk askerleri bitiriliyor. Türkiye devletlerinin askerleri oraya yaka paça götürülüyor. Allah. Sonra da orada kıyma makinesi anlattım ya. Ukrayna'da bir kıyma makinesi kurmuş. Bütün Türkleri orada bitiriyor. Yarın Türkiye Amerika'da karşı karşıya kalsa arkasında sırtını yaslayacak kimse de kalmayacak. Çin'de yardım etmeyecek büyük ihtimal. Müslüman değil çünkü. Anladın mı? Tezgah büyük. Burayı zaten sömürge etmişler. Türkiye devletleri de bitiriyorlar. Sonucu, kozun. Rusya zaten bitmiş. Türkiye devletleri de bitince Turan Muran'ı unut. Turan sırtını yere vuran oluyor o zaman. Bitiyor. Ukrayna'da Turan'ı bitiriyorlar. Anladın mı? Ya sen cadıdan öğrendin. <laughs> Cadı var ya bir tane. <laughs> Cadı teyze. Onun yardımı oldu. AKP'liydi ama bana Mehdi'sine yardımcı oldu. Aferin. Neyse. Yani böyle tuzakları görebiliyoruz. Yardımlaşalım arkadaşlar. Türkiye'miz şu anda zaten sömürge. Yarın Türkiye devletlerle beraber bir grup kuralım. Rusya zaten bitmiş. Çin zaten düşman. O zaman Türkler birleşelim desen onu yapamayacaksın. Gücü olmayacak. Zayıf olacak. Türkiye devletler de zayıf olacak. Ukrayna'da planlanan o. Türkiye'yi bitirmek. Türkiye devletleri. Türkiye zaten bitirdiler. Şu anda istila edildik. Seni kullanıyorlar. Evet. <clears throat> Hemşerim sen saraydasın, bir şey anlayamıyorsun belki ama. <laughs> Acı gerçek bu, Türkiye bitti. Seni kullanarak bitirdiler. Cüce deve hikayesindeki deveyi oynadın. Ben de İsa sanılan Mehdi. Beklediğin Mehdi. Daha doğrusu inanmadığın. <laughs> İnanmıyorsunuz belli. 6-7 işaret saydık. Kör müydünüz? Anlatıyoruz işte. <clears throat> Gıdaları da bozdunuz, içine ettiniz. En ufak bir sigara içsem <clears throat> oluyorum. <clears throat> Soğuk hemen etkiliyor. C'yi bitiriyor ya. Neyse, hormon zaten bir taraftan, sigara bir taraftan ama yine iyiyim ha. Neyse. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet, CHP. Ne yapacaksın? <laughs> Rusya'da bitmiş. İran'a mı gideceksin? Ha, mezhep olayına mı? Ona mı sığınıyorsun? Ya ama mezhebi yasak. <laughs> Biz kime dayasak sırtımıza yani. <laughs> Mezhep yasak, o yasak, bu yasak, biz kime dayasak derler yani. <laughs> Emir böyle arkadaşım. Rum 32. Mehdi benim. Lucifer da benim. Aynı kişi. <laughs> Sarıklı birini bekliyordun yoksa. <laughs> Ne diyor oğlum? 53, 54, 54'e girdim galiba. 53, ha, 53 yaşındayım. Yani 50 senedir Amerikalı gibi yaşattığınız şimdi sarıklı birini beklemek garip olmuyor mu? <laughs> Aranızdaydım ben, gökten inmedim. Rock kültürüyle falan, teknoyla falan büyüdük. Tumtus tumtus yani. Anladın mı? Amerikalı gibi büyüttünüz, büyüttünüz. Ne yapayım? Siz büyüttünüz beni. Aranızdaydım. Ama Musa nasıl firavunların arasındaydı? Ben de sizin aranızdaydım. <laughs> Anladın mı? Kaos. Hı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacaksın? Çin'le mi birleşeceksin? Onlar Budist. Sen de Budist mi olacaksın? <laughs> Türkiye devletleri harcıyor adam Ukrayna'da. Putin. Kıyma makinesi yapmış orada. Kıyıyor. Anlattım ya. Videolarıma bak. Arkadaşım. CHP, AKP, Erdoğan, Kılıçdaroğlu. Alo. Mehdi benim ben. Alo. Sesim geliyor mu? Biraz ses sorunu var biliyorum da o yüzden yaklaşayım biraz. Ha. Kaotik bir durumdayız arkadaşlar. Türkiye bitti. Türkiye devletler de Ukrayna'da bitti bitecek yani. Asker kalmadı. <laughs> Putin bilerek yolladı oraya. Ölüme yolladı onları. Neden? Putin hurra diyordu çünkü. Haçlı hala. Hı hı. Haçlı kırmızıca kuyunu kazar demiştim değil mi? Bak kazıyormuş. Hı. Alexander Bodiki'yi duydum. Hı hı. Cadı teyze sağ olsun. <laughs> Anlattı bana videosunda. Evet. <clears throat> Alexander bugün mü Budin mi neydi işte. Neyse. Haçlı sonuçta düşman. Yahudi de öyle düşmandır. Müslümanın baş düşmandır. Bunu bileceksin. Dost görünse de değildir. Ayete bakacaksın. Tamam mı? Ayeti izle. Haçı kırmadıkça, öbür de Tevrat'ı bir kenara bırakmadıkça bu yarı doğru ya falan deyip uyanmadıkça benim tanıyıp Moşe'nin Mehdi olduğunu anlamadıkça kuyunu kazacak. Tamam mı? Suyumuz oluyor. Toparlayayım. Bir dakika. Hayır, sorun nerede? Eski Türkiye'ye dönelim desen dönemiyorsun lan. Adam bitirmiş. Rusya'yı bitirmiş. Kapitalist, Deccal. <clears throat> Yani kapitalizm köküne kadar, gırtlağımıza kadar kapitalizm bokuna batmış durumdayız şu anda. Kardeşim isyan ediyordu ya, 100 lira bir yemek nedir bu ya diyordu. Yani bir karnım doyurum diyorsun 100 lira. Hamburger falan, şundan bundan bu işler alayım falan diyorsun. Nasıl ücret ne kadardı pardon? <laughs> Ülke cehennem arkadaşım. Tayyip cehennemi. Tamam mı? Rusya'ya gideyim diyorsun. Eski Türkiye'ye dönemiyorsun da. Türkiye devletlere gideyim diyorsun. Onu da Ukrayna'da harcamışlar. Putin sağ olsun halletmiş. <laughs> Geriye bir Çin kaldı. O da Budist. Ne yapacaksın? Ondan yardım mı isteyeceksin? O da Budist oluyla yardım ederim derse ne yapacaksın? <laughs> Kabus gibi ya. Çıkmaz sokak. <laughs> Yani çok şey bekleme. Ben de peygamber değilim sonuçta. Peygamberin anlattığı biriyim. İsa sana ne olmuş tamam ama diyelim ki bir düştük, ayağımızda yaraladık. Doktora nasıl gideceğim onu düşünüyorum. Kabus gibi. Bir şeyler yakalarsam paylaşayım. Şu an çözüm yok yani. Eski Türkiye'de yok. Yani dönemiyorsun da. Eski Türkiye'nin sırtını yasladığı da Amerikancı olmuş. Putin. Rusya dağılmış, Amerikan'la ortak olmuş. Türk'ü de bitirttiriyor. Beraber çalışıyorlar yani. Hı. Öyle görünüyor. Yarın Türkiye devletlerle birleşemesin diye Ukrayna'da Türkiye devletinin askerlerini oraya kıyma makinesine atıyor işte. Attı. Aylarca attı. Bizde jeton geç düştü. Ah Cadı teyze, seni daha önce görmeliydim. O hanımefendi geciktik ya. Zor şansa bak. İş bittikten sonra uyandık. Türkiye devletler şimdi ceset. <clears throat> Turan Muran. Neyle kuracaksın Turan? Rehberimiz Kur'an. Yani emin misin? Kur'an'da Yahudilerle dost olma diyor. Rehberimiz Kur'an, rehberimiz Turan diyorsun. Yahudi ile ortak oluyorsun. Haçlı ile orada ayrı ortak oluyorsun. Kur'an'a uymuyorsun ki nasıl kuracaksın Turan? <laughs> Tamam mı? Durum vahim arkadaşlar. Bir çözüm yakalarsam paylaşayım ama pek bir çözüm görünmüyor ya. Çözüm herkesin bende birleşmesi o zaman. Bütün Müslümanların. Başka bir çözüm yok. Hepinizin. Erdoğan'ın da. Hepinizin. Amerika'yı bırakacak. Niyeti çıktı, biz sizi takmıyoruz diyecek. Öyle başka bir çözüm yok. Yok. Bütün herkesin bende birleşmesi ve eski Türkiye'ye dönmemiz gerekiyor. Tek fark Kur'an'ı da alacaksın. Kur'an'a saygını göster. İşte en şey yap falan böyle. Ya hadisleri bırak. Hadisler zaten yarısı şeytani. Hadislerle yapamazsın. Şeriat değil, şeytaniyet olur. Onun için Kur'an'daki hükümlerle davran ki yardım al yukarıdan. Böylelikle bütün dünya posta koyabilirsin. Aksi halde zor. Amerika deccal oluyor zaten. Rusya'da partneri olmuş. Gördüğün gibi Türkleri oraya yolluyor. Yarın Türkleri sırtına yaslayamıyorsun diye. Anlattığım gibi durum vahim. Vahim ötesi. Ha, bu gece de deprem olabilir. Dikkatli olsun. Tutulmayı gören yerler. Ha, sürede oluyor. Günün ilk 12 saati uyanık olsun. Eve girmesin hatta mümkünse. Pestil olmaktan iyidir ha. Twitter'da anlatmıştım. Tamam, süremiz oldu. Hoşça kal.